Silginin aslında insan yiyen bir şeytan olduğunu asla tahmin edemezsin. Bir gün beyaz kağıdın üzerinde bir kurşun kalem belirdi. Bir lanet yüzünden kalem ömrü boyunca yalnızca düz bir çizgide yürüyebilirdi. Eğer yolundan saparsa ceza olarak cehennemin on sekizinci katına gönderilecekti. Farkına bile varmadan kalem beyaz kağıdın üzerinde iki buçuk yıl boyunca yürümüştü. Beklenmedik bir anda kalem uykulu hissetti ve neredeyse yüzüstü düşüyordu. Kendini toparlayıp yürümeye devam etti. Ama iki adım bile atmadan başka bir kalem gelip tüm bedenini bastırarak yeniden kirletti. Bu sefer şansı iyi gitmedi. Ayağı kaydı ve kağıda bir çapraz çizgi çizdi. Kalem arkasına bakınca korkudan geri geri kaçtı. Çapraz çizgiyi silmek istedi ama elinde kalemden başka bir şey yoktu. Sildikçe daha da kirletti. Düz çizgilere ve ayaklarının altındaki lekelere bakınca suçluluk hissetti. O anda gözlerinden yaşlar akmaya başladı ama gözyaşları da siyahtı ve kağıdı daha da kirletti. Tam o sırada küçük bir el omzuna dokundu. Kalem başını kaldırdığında bunun bir silgi olduğunu gördü. Silgi hemen işe koyuldu. İleri geri silerek kağıdı temizledi. Bir süre sonra leke yeniden düz bir çizgiye dönüşmüştü. Kalem çok mutlu oldu ve silgiye teşekkür etmek için koştu. Fakat arkasını dönünce yerde bir çapraz çizgi daha gördü, tekrar üzgün bir yüzle geri döndü. Silgi durumu anladı ve o çizgiyi de sildi. Silginin gücünü gören kalem giderek isteklerini artırdı. Her gün bilerek kağıdı karalamaya başladı. Silgi de mecburen onu takip edip temizliyordu. Ancak hem kalem hem silgi birer tüketim malzemesiydi. Sonunda ikisi de bir avuç kir yığınına dönüştü.